Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuğum var. İlk konuğum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Efe. Bugün Efe ile ilk videom.
<laughs> İlk video. İlk video, hadi bakalım. Bugün Trap Craft oynayacağız.
Şu anda kamera beni görüyor mu?
Yok, görmüyor kamera bizi.
Neden?
Bilmiyorum yani.
Video sadece ses mi olacak?
Evet, sadece sesimiz duyulacak.
Oğlum niye?
Bilmiyorum yani.
Küfür çekersem görmezler mi?
Yok, görmezler. <laughs>
<laughs> Alttan çektim.
Tamam neyse.
Neyse boş ver.
Bugün Trap Craft oynuyoruz. Çağan şey seçti, Herobrine seçti, ben de Noob seçtim. <laughs> Niye Noob seçti?
<laughs>
Neyse başlayalım. Onun ekranını gösteremeyeceğim maalesef ama anlatacağım onun ekranında.
Anlatırsın kardeşimiz.
Anlat.
Oğlum.
Kanka başladık, hadi sen de al. Arkadaşlar alalım şöyle eşyalarımızı. Ben daha önce oynadım, sen de oynadın değil mi? Bakayım ne yapıyorsun sen?
Evet.
Evet şu an kanka Wave 1'e başlayak mı direkt?
Tamam başlayak.
Tuzak kurmadan kanka ben Wave 1'e rahatça başlangıç yaptım. Evet arkadaşlar, Wave 1'e basit başlangıç, ulti yok. Ulti hiç yok arkadaşlar.
Oğlum bu çok zor. Bana ne, ulti kullanacağım.
Kanka ultisiz kullanıyorum.
Bana ne oğlum?
Arkadaşlar ultisiz yendik ilk maçı, bayağı iyi.
Oğlum nasıl yendin?
Çok kolay vallahi, ben kılıcı alıştım.
Bana ne zor. Ölürüm oğlum.
Tamam kanka, sen istediğin gibi oyna.
Lan gıcık.
Al al.
Oley. Geçtim arkadaşlar.
Öldün değil mi? <laughs>
Ölmedim valla. Bak yemin.
Wave 2 diyor. <laughs>
Ne ya?
Arkadaşlar geçelim. Oh, ulti basmadan Wave 2'yi rahatça geçiyorum şu an.
Lan nasıl?
Arkadaşlar zombiler üstüme geldiği için çok kolayca Wave 3'e geldim.
Bunlar da saf değil mi?
Saf zombiler ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu sefer tuzak kuralım bence. Ne diyorsun?
Bence kur.
Bence de kuralım.
Kur dediğim dolar euro.
He.
<laughs>
1000 IQ Çağan. <laughs> Arkadaşlar şöyle kuralım tuzakları. Hadi bak.
Dolar euro mu?
Evet işte o. Arkadaşlar dünyanın en iyi tuzak kurucusu Efe.
Arkadaşlar ben Çağan.
Ben de Efe. Memnun oldum. <laughs> Arkadaşlar ben mega tuzak kurdum.
Arkadaşlar ben Çağan.
Ve şimdi onları okla saplayacağım.
Lan bir git.
Gel lan.
Oğlum adam olan gelsin.
Adam gelmiyor mu kanka? Ben tuzak kurdum.
Oğlum bir kişi geliyor.
Ulti basmadan okla gebertiyorum ben sen.
Oğlum ben ulti basmak zorundayım.
Neden?
Yoksa öleceğim. Bu adam ağzıma giriyor. Bana ne hocam?
Kanka oklu uzaktan sık. Oklu uzaktan sık taktik.
Lan git. Lan bir git. Ya öldüm be.
Çok zor kanka değil mi?
Benim aklıma. Oğlum niye video değil?
Arkadaşlar çok...
Niye bizi görmüyorlar sadece sen?
Arkadaşlar ben yendim. <laughs>
Bitirdin mi?
Bitirdim. <laughs> Arkadaşlar çok kolaydı.
Lan seni.
Reklam çıktı ya. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, yeni tuzağımız açıldı. Al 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 al.
Arkadaşlar ben duvara koydum.
Yuh.
<laughs> 100 IQ.
100 IQ. Tuzak kurmadan yine başlıyorum be.
Senin ben.
<laughs> 100 IQ kim?
100 IQ. IQ büyüğü.
Gel lan. Al. Lan olmadı. Neyse burada ulti kullan.
Ninjaz diyeceğim değil mi?
Evet kullanmayacağım ulti. Dümdüz duruyorum. Tuzak da kurmuyorum. Kanka böyleyim ben. Bak.
Lan baba pro.
Arkadaşlar bu pro yapıyoruz. <laughs>
Ağlayacağım, kuduracağım bak.
Bu sefer ulti basacağım.
Bana ne basarsan bas.
Çağan çok sinirlendi, yenemiyor.
Video durdursana, küfür edesim geldi.
<laughs> Aynen ya. Benim de edesim geldi. Çok sinirlenince ediyorlar ya böyle. <laughs>
Dur dur 2 dakika küfür edek dur.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam Çağan rahatladı geldi.
Allah. Oğlum bizim okulda bir vardı.
Aa. Ne?
Biliyor musun?
Ne?
Başı PC. Bir çocuk vardı. Hatırlıyor musun?
Güney.
Ha o. Buna garez oluyorum.
Ben de ya çok gıcık değil. Adam. Düşüyordum, düşmedim. Başla.
Ağzına
Tuzak.
adamların kafasına indiriyorum. Kaçıncı ölümcüldesin?
Ne?
Kaç turdur ölüyorum ben?
Bilmem.
80 milyon.
Kanka sen Trap Craft'ı unutmuşsun baya. Çok proyum ben. Ben hala unutmadım. <laughs>
Oğlum headshot vuruyordum da.
Yes, tabii.
Anam dibime geldiler. Kılıç saldır. Al bakayım.
Kılıç, balta beynine.
Lan.
Ne la?
Siz ne hayattınız? Oo, kazandık.
Lan ne ara? Küfür edesim geldi.
<laughs> Tamam hadi. Go next dedim.
Yüreğime inecek lan.
Mayın açıldı arkadaşlar, mayın.
Peşinde kimler kimler.
Arkadaşlar şu an geçmeye çalışıyor. Ben dinamit.
Arkadaşlar hala 3'teyim.
Bravo. Çağan. Nereden gelecek? Oy çok kolaymış. Kanka ben bu sefer...
Oğlum sana göre kolay.
Aynen. <laughs>
Benim kime ediyor burada?
Arkadaşlar
Ağzını yüzünü.
ben bol bol mayın koyacağım.
Lan mayını nereden buldun?
Çıkarttım kanka. 3. levelde çıkartabiliyorsun.
Ben de ben çıkarttım.
Ne?
Yes!
Kazandın mı? Kaçıncıyı kazandın?
Birinci.
Yok artık. Arkadaşlar başlattım. Gelin lan.
Arkadaşlar birinciyi kazanıyorum. Çok duygulandım. İçime ediyorum.
Oha kanka bende iskelet çıktı.
Hayır lazım ben.
Ben de iskeletim lan. En iyi iskelet hangimiz?
Bana dövme var.
Bence ben. <laughs>
Küfür edesim geldi lan.
Harbi mi? Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs> Benim de bir küfür ediyor.
Ama önce <laughs> alalım. Trap craft olduğu için
Küfür edesim hep geliyor.
<laughs> yok artık. Şöyle değişik bir modül yaptım lan, bu ne?
Bu oyunun adı Trap Craft, o yüzden küfür.
<laughs> Yok artık.
Her gün sabah kalkıyorum.
Kanka sen küfüre bağladın. <laughs>
Geliyor.
Gel. Woo!
Lan bu ne yapıyor? Avradını düşürecektim ben.
Arkadaşlar çok iyi gidiyorum.
Arkadaşlar küfür etmek istiyorum ama edemiyorum Efe yüzünden.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Benim ikide bir küfür edesim geliyor.
Harbi mi?
Harbi.
Hop al bakayım.
Canım geçemiyor diye garez oldum.
Ben de. Lan kim var da? Cici bebe. Allah Allah. Arkadaşlar ben tuzağımı hazırlayacağım. Tuzağımı hazırlıyorum. Şöyle beleşe şey yapalım.
Lan ne beleşi?
Beleşe mayın buldum burada.
Beleşe ne yuvarlak.
Arkadaşlar başlıyoruz. Başladık. Şu an son turdayım.
Vallahi mı?
Harbi.
Hayır.
Arkadaşlar sıkalım.
Arkadaşlar kendimi öldüreceğim.
Yok artık kanka.
Vallahi beni edeceğim ama. Çıkartacağım beni. La videodan çıkıp gideceğim. Bana ne?
Çok sıkıldın değil mi?
Madem bu kadar. Kanka sanki ben daha önce hiç oynamadım.
Neyi?
Bunu.
Bitti.
Senin.
Evet. 50 verdi. Go next. Yeni bir şey mi açıldı acaba?
Gones ne?
Bir dakika.
Spin the Match Masters wheel, and you could get the Monkey Juju Booster.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni açılmış.
Arkadaşlar 2'deyim. 2'nin son bölümündeyim.
Tamam.
Enayiler öldü.
Bence de onlar tam bir enayi. Arkadaşlar başka gelme yeri var mı? Yok. Tamam. O zaman
Uzun süredir küfür edesim gelmiyor.
aynen ya. Senin gelmiyor. Geliyor mu? Lan nasıl geliyor? Yürü git.
Lan sen ne diyorsun ama?
Rakiplere diyorum.
Geç!
Geçtin mi?
Geçtim.
Şükür.
Ne şükür senin. Arkadaşlar beni görüyor mu?
Yok.
E niye böyle çekmiyor?
Neyse kamerada gözüktürürüz. Bu videoya biraz like gelsin. Seni de göstereceğim. <laughs> Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar kendimi videoda görmek istiyorum. Sadece ses istemiyorum. Shorts mu lan bu?
Ne şortsu ya?
Oğlum öyle ses deyince aklıma direkt shorts geliyor.
Ya çık. İşte bu. Ben en iyisi oku alacağım arkadaşlar. Buraya geleceğim. Sonra dalacağım. Sonra zaten geberiyorlar. Geçiyorum. Sonuncu levele geldim. Bayağı iyi. Kanka sen neredesin?
Kanka 3'e başladım.
Bravo.
Yani sona. Bilmeyenler varsa
Kanka ben de sona başladım biliyor musun?
ne sonu?
Bölüm sona.
Ha, sen ikinci bölümdesin.
Evet. Arkadaşlar bu bölüm daha fazlası için beğenin. Abone olun.
Arkadaşlar benim daha gelmem için beğenin, abone olun. Abone olan adamdır, kraldır. Adamın dibidir.
Bitti.
Seni ben.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> rahat bir şekilde okçu açıldı işte bu. Okçu açıldı arkadaşlar. Çok iyi okçu bu arada, değil mi kanka?
Benim gibi.
Ne?
Benim gibi.
<laughs> Arkadaşlar bunu alıyorum, bunu alıyorum, bunu alıyorum.
<laughs>
Dinamit alıyorum. Can iksiri alayım de.
Bunu al. Bunu al.
Arkadaşlar iki yer var. Neyse. Spider-Man. Kanka bak ne yapacağım.
Ne yapacağım ama?
Spider-Man.
Lan
<laughs> Spider-Man arkadaşlar. Spider-Man'ler. Sonra bir de bomba burada daha yakın o yüzden. Başla.
adam olan gelsin. Lan bu ne?
Spider-Man şakoyu. Lan domuz geliyor.
İskeletor geliyor oğlum.
Ne?
İskeletor geliyor.
İskeletor. Gelir tabi kanka.
Sana domuz geliyordu değil mi?
Kanka bana evet domuz geliyor. Nişan al ateş. Al al al.
Oğlum domuz çok kolay.
Ne?
Domuz çok kolay.
Ben bir tane daha şuraya koyuyorum. Spider-Man. Ev başlattım.
Niye Spider-Man koyuyor?
<laughs> Ben eğlence.
İsa.
Geri. Buranın yolu kapalı kardeş. Bu.
Lan.
Arkadaşlar ben de nasıl domuz açıldı hiçbir fikrim yok. Al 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 al. Kanka ben ne ara 3'e başladım?
Kanka senin ben.
Son levele başladım. Arkadaşlar bayağı kolay bir maç oluyor. Sen basmayın ona. Sen de bas.
Kanka uçarsın.
Açtım. İşte bu. Ne?
Son bölümün son. Ne diyeyim ben buna? Birinci bölümün sonunu aç. Bitiriyorum artık.
Heh.
Ha bir zahmet.
Kanka ben de bitiriyorum bu son bölüm.
Oyunun son bölümü.
Yok.
Oyunun son bölümü ne zaman bitiriyordu?
Çok zor kanka. Ejderha falan geliyor son bölümde.
Ha, ejderhayı hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar, ejderha falan geliyor son son.
Oğlum o çok kolaydı.
Evet, ejderhalar çok kolay oluyor değil mi?
Aynen.
Geçtim.
Bende de o şarkı çaldı.
Kanka sende ne zaman çalacak?
Bir saat sonra.
Evet arkadaşlar, Çağan da bitirdi sonunda.
Üçüncü bölümü bitir... Ay, birinci bölümü bitirdim.
Helal olsun. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, büyük bir şey Efe'nin kafasına attı.
Videomuz bu kadardı. Oh my god. <laughs>
Arkadaşlar Efe'yi dövüyorum.
Hadi bye.
Bay bay.
Bye.
Öptüm.